Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün hem çok değişik hem de çok lezzetli bir tatlı tarifim var. Deniz kestanesi tatlısı. Tatlıyı yapmaya şerbeti hazırlamakla başlıyorum. Tencerenin içerisine üç su bardağı şeker, üç su bardağı su aldım. Karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç damla limon suyu ilave ederek iki üç dakika daha kaynatıyorum ve şerbeti soğumaya bırakıyorum. Tatlının hamuru için iki yüz elli gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış veyahut da erimiş tereyağı, ama tereyağının kesinlikle sıcak olmaması gerekiyor. Tereyağını aldıktan sonra iki tane yumurta, bir su bardağı irmik, yarım su bardağı pudra şekeri, üç dolu yemek kaşığı kakao ekledikten sonra spatula ile macun kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Şimdi iki su bardağı un kullanacağım. Ben tam iki su bardağı un kullandım ama her zaman unu kontrollü eklemekte fayda var. Üzerine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir su bardağı iri kıyılmış ceviz ekliyorum. Hamuru spatula ile önce şöyle bir toparlayacağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beni Yetenekli Hanımlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Çok sert bir hamur olmamalı, çok da yumuşak olmamalı. Kurabiye hamuru kıvamında güzel bir hamur hazırlıyorum. Eğer hamurunuz çok sert olursa tatlı şerbeti çekmez ve istediğiniz kıvamda olmaz. O yüzden mümkün olduğu kadar yumuşak ve kendini tutan bir hamur olmalı. Size şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak güzel bir hamur oldu. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak avucumun içerisinde yuvarlıyorum ve her yerini kaplayacak şekilde haşhaşa buluyorum ve tepsiye yerleştireceğim. Mümkün olduğu kadar küçük bir tepsi kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer büyük bir tepside kullanırsanız tatlılar piştikten sonra soğumadan daha küçük bir boy tepsiye almanızı tavsiye ederim. Benim kullanmış olduğum tepsinin boyutu yuvarlak borcam boyutunda. Bu sayede şerbet daha üstte kalacak küçük bir tepsi kullandığınızda ve tatlı şerbeti çok daha güzel çekecek. İyice haşhaşa buladıktan sonra birbirlerine değmeyecek şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzerleri çatlayana kadar pişireceğim. Yaklaşık kırk beş dakika kadar. Tatlı pişti. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak şekilde şerbetini döküyorum. En az dört saat bu tatlıyı dinlendirmek gerekiyor. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel çekecek ve o kadar daha lezzetli olacak. Ben bir gece öncesinden hazırlamıştım. Eğer vaktiniz varsa bir gece önce, eğer vaktiniz yoksa üç dört saat kadar dinlendirmeniz yeterli. Tatlı artık servise hazır. Servis tabağına alıyorum. Üzerine de biraz şerbet gezdirdikten sonra toz antep fıstığıyla süsleyeceğim.
Dilerseniz Antep fıstığı, dilerseniz de Hindistan cevizi ile süsleyebilirsiniz. Hatta sade şekilde de servise hazırlayabilirsiniz. Şöyle size kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz yorumlarda bana geri bildirim yaparsanız, sonuçları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.